Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve acı verici bir haberle karşınızdayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Kadir Topbaş maalesef hayatını kaybetti. Koronavirüs tedavisi gören Topbaş yetmiş altı yaşındaydı. Koronavirüsü yenen ancak toparlanamayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Kadir Topbaş, kronik lenfositik lösemi nedeniyle yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. on altı Kasım'dan itibaren koronavirüs tedavisi gören İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Kadir Topbaş, dört Aralık'ta yoğun bakıma alınmıştı. Durumu ağırlaşan Topbaş entübe edilmişti. Koronavirüsü yenen ancak toparlanamayan Topbaş, kronik lenfositik lösemi nedeniyle yetmiş altı yaşında maalesef hayatını kaybetti. Kadir Topbaş'ın cenazesi on dört Şubat Pazar günü öğle namazında Fatih Camii'nden kaldırılacak ve Fatih Camii haziresine defnedilecek. Topbaş iki bin dört yılından itibaren üç dönem üstlendiği görevinden iki bin on yedi yılında tartışmalı bir şekilde istifa ederek ayrılmıştı. Topbaş iki bin dörtten iki bin on yediye kadar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yürütmüştü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan da durumla ilgili açıklama geldi. Bakan Koca, "Ölüm bir köprüdür, dostu dosta götürür. Ömrü millete hizmet ve insan yetiştirmekle, dost biriktirmekle geçen alçak gönüllü fedakar Kadir abimiz bugün Hakk'a yürüdü. Mekanı, makamı âli olsun, cennet olsun" ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan da açıklama geldi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın Twitter hesabından yaptığı paylaşımında, "Dar-ı Beka'ya yürüyen Kadir Topbaş Bey'e Allah'tan rahmet, ailesine sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Ülkesi için hizmet eden, İstanbul'da pek çok esere imza atan beyefendi bir insandı. Mevla mekanını cennet eylesin" notunu düştü. Kadir Topbaş'ın ölüm haberini duyuran Esenler Belediye Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu, "Kadir ağabeyimiz eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş rahmeti rahmana kavuştu. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Ailesine sabır diliyorum, başımız sağ olsun" açıklamasını yaptı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Kadir Topbaş'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz, diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sadece videomuzu beğenirseniz bize destek vermek için seviniriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.